Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün bu Kraliyet Devi destesiyle oynayacağız. Meta çok kötü. Maçlara geçelim. Ben maç içinde anlatayım neden bu desteği aldığımı. Bu arada videoya geçmeden önce de bir beğeni, yorum atarsanız çok sevinirim. Etkileşim lazım biliyorsunuz. Evet, şimdi neden bu desteği oynadığımı önce abi. Şimdi başlıyorum. Neden bunu oynuyorum? Şimdi arkadaşlar metada çok fazla sarmaşık kullanan veya ne bileyim cadı, evrimli cadı, işte evrimli yavru ejder vesaire kullanan var. Veya büyük hata geliyorlar mesela diyelim. Siz bunu sarmaşıkla durduramıyorsunuz. Yani o tarz bir deste oynamadığınız sürece rakiplerin gibi barzo deste oynarsanız eğer zaten çok meyve suyu oluyor eşleşme. Ama bu tarz işte yeni değil de eski destelere döndüğümüz zaman mesela şu an 2.6'yı çok iyi oynayan insan o barzo destelerin hepsini yenebilir. Çünkü ağır desteler, işte büyük büyüsü olmayan desteler 2.6'ya karşı çok cevapsız. Aynı şekilde bu Kraliyet Devi destesi mantığı şöyle. Destemiz çok hızlı döndüğü için 3.3 diğer destelere göre bayağı hızlı kalıyor şu an. Bu arada şu rakibi de saçma salak atak yapıyor. Lan tomruğu kaçırdık. Bir dakika, şurayı bir savunalım. Eyvah eyvah. Arkaya doğru balıkçı. İskeletleri de böyle atalım. Tamam, biraz fazla hasar yedik de anlattığımdan dolayı olabilir. Avcı gerçi soldan bir tane daha vurur mu? Çok iyi, tamam. Şimdi şöyle anlatayım. Hayalet var. Keşiş yok destede. Evet. Şöyle söyleyeyim ama eşleşmeden eşleşmeye hayalet daha iyi. Çünkü tank kartı ihtiyacınız oluyor veya baskı kurmanız gerekiyor. Hayalet bunu daha iyi yapıyor bence. Şimdi buna tomruk atalım. Yani demem o ki meta zaten çok garip. Şu an bu sezon her tarzda deste oynanıyor. Ama en çok ağır desteler oynanıyor. İlk defa oluyor bu. Neyse, şimdi soldan Kraliyet Devi'ni basalım. Ne atacak acaba? Tamam, şunu önce elektro ruh. Bu arada kulede patlayacak büyük ihtimalle. Evet, balıkçı korumaya çekmeyi tercih etti. Mecbur hayalet attım. Sola tomruk falan atmayacağım. Kendi haline bıraktım. Şimdi arkadaşlar destemiz ama iyi. Geriden gelip toparlayabilirsiniz bence. Elektro atmayacağım ya. Bir iksir bir iksirdir. Balıkçı atalım. Soldan baskı kuracağım bu arada. Evet, çok gereksiz attı onu. Hemen durduralım. Kontra atağa çıkıp kulesini alırız zaten şimdi. Kraliyet devini atacağım. Soldan bırakalım. Balıkçım da elimde. Şimdi korumalar gelir. Korumalara tomruk artı elektro ruh.
Ve kulesini balıkçı çek. Ha, süper. Son vuruşu da yaptı. Kraliyet bir de tam 445 vuruyor bu arada. Evet. İlk maçı güzel aldık. Bu videoyu biraz uzun yapabilirim. Bazı maçları hatta koymayabilirim. 2000 madalya olacağım. Yani kendime söz verdim bugün. Kesik kesik koymamaya çalışıyorum. Evet. Japon geldi. Pardon, Güney Koreli mi? Değişik bir bayrak lan o. Güney Kore'nin simgesi öyle değil mi? Japonya komple kırmızı ya. Tamam. <laughs> Neyse. Şimdi prenses gelebilir. Balıkçım elimde. Veya avcı. Ne yapacak? Tamam, geriden avcı atalım. Tamam, balıkçıyı dibine bırakacağım. Balıkçıyı dibine bırakırsanız sadece bir tane vuruyor prenses. Ha, çekmek de sizin tercihiniz ama ben çekmeyi pek sevmiyorum prensese. Şimdi zamanında bir hayalet atarız. <laughs> O pek zamanında olmadı ama. Neyse. Arkadan Kraliyet Devi ile çıkabilirim bu arada. Çünkü rakibin evet binası var. Cehennem Kulesi muhtemel bu arada veya top. İkisinden birini oynuyorlar. Arkadaşlar balıkçıyı genelde nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Mesela prensesi çekmek istiyorum diyelim ki. Ortaya doğru böyle atıyorum ama eğer ters taraftan attıysa. Ah be lan, avcıyı yanlış attık. Neyse. Balıkçı prenses çeksin. Şimdi arkadaşlar rakip binasını çıkardı ya. Hemen döndüremeyecek. Mesela bu taktiği kullanmanız lazım. Rakibi genellikle ben böyle yakalıyorum. Biraz sonra size gösteririm yapacağım hamleyi. Sağdan hayalet atacağım. Soldan da kraliyet devi atacağım. Rakibin elinde binası yok ya. Büyük ihtimal bayağı hasar vereceğiz. Çete gelebilir. Önce elektro bırakabilirim veya tomruk. Tamam, tomruğu atalım. Şu an rakibin kulesine bayağı hasar vuracağız. Sağ iskeletler. Tam öne doğru attığını bu arada biliyordum da. Hani belki geriye falan atar. Ne bileyim, değişik bir mantık. Neyse, biz kulesini aldık zaten. Dediğim taktik %100 çalıştı. Rakip de maçı bırakmış. Ben size diğer maçı aktarayım. Yeni rakibimizi bulduk. Goat falan diyor. <laughs> Niye emoji attı acaba? Tam biraz çılgın bir arkadaş bu herhalde. Buz golemi. 2-6 veya o balon destesini oynuyor. Şimdi arkadan hayaletle başlayalım. Tamam, balon destesi geldi. Bu arada o deste bize anti. Şöyle bir şey var. Rakibin destesi bayağı hızlı. Avcımız döngü dışı kalıyor. Eğer evrimli avcıyı döndüremezsek büyük ihtimal maç gidici. Tomru attım önceden. Aslında koruyamadı. Kraliyet Devini o yüzden attım. Tamam. Şu an rakip iksir zararında bu arada. İşte bina falan attı ya. Madenci attı falan.
Aslında baskıda kalmak için hayalet atabilirim. Balıkçı bir tane vurdu. Güzel. Arkadan hayalet atalım. 2 iksir daha kullandırdık çünkü. Vibe atıyor. Yetenek destesi geldi ya. Ondan vibe atıyor bence. Alışmıştır Barzo desteleri. Madenci bıraktı. Bu adam biraz defansif. Ne yapsak? Balıkçı atalım. Balon gelecek mi acaba? Gelmedi. Yıldırım atabilirim aslında. Önce Elektrur'u buz golemi ile beraber atalım. Mantıklı düşününce. Böyle atmak daha iyi oldu. Balon atabilir bu arada. Ne zaman atacak? Rakip biraz pasif. Ha, geliyor. Şimdi bu arada evrimli silahşörü döndürdü. Avcıyı atalım böyle. Tamam, umarım iki tane vurmaz. Yok, iki tane garanti vuracak. Yapacak bir şey yok. Kraliyet devini basabilirim duruma göre. Kraliyet devini bastım. Tomruğum elimde. Evrimli iskeleti döndü mü? Döndü büyük ihtimalle. Kullanmayacak. Tamam, buradan bir şey çıkmaz. Kulesine bir tane vursak kârdır. Süper. Bir tane vurduk. Şu an geride olduğumuza bakmayın. Şimdi arkadaşlar yapacağım şey şu. Avcı atacağım. Evrimli silahşör atacak. İskeletler atalım o yüzden. <laughs> Evet. Tamam. Evet. Yaptığım hamle cidden güzeldi. Yıldırım. Bu bizi kâra geçirdi bu arada. Evet. Baskıda kalmaya çalışıyor da. Ne yapsak? Avcıyı böyle bırakalım. İskeletler. Sağdan baskı kuracağım bir yandan. Tomruk atalım iskeletler için. Çok iyi. Evet, 2 iksir daha kullandırdık rakibe. Şimdi ne yapsak? Kraliyet ile biraz sıkıntı. Avcı böyle atalım. Şimdi iskeletleri madenciye. Elektrodu da atmam lazım. Tomruk. Kraliyet devi alıyor mu? Süper. Son vuruşu da olan yapsana. Gerçi yıldırma bitiyor. Neyse. Yıldırım da atalım. Ve iyi oyundu. Güzelce kazandık. Karşımıza Shadi geldi ama o alfabeler bozdu. <laughs> Neyse. Şimdi Hayaletli duruma göre başlayabilirim. Başlayalım. Ne oynuyor acaba gene? Topçu kulesi var rakipte. Tamam. Tomruk. Bait tarzı bir şey olabilir gene. Havan olabilir. Aklıma bu iki deste geliyor. Tamam. Bait geldi. Şimdi Ne yapsak? Bu maç gene sıkıntı bir eşleşme bu arada. Fıçı mı geliyor? Evet. Önce iskeletler, elektro ruh. Hasara göz yumacağım. Arkadan Kraliyet basalım. Evrimi döndürmemiz lazım. Tamam, bunu hayalet atacağım. Yoksa ikisi de kulede patlar yani. Hiç istemiyorum onu. Şimdi rakipte Dart Goblin de var. Valkyrie döndü. Şimdi normalde ben buna tomruk falan atarım, tamam mı? Ama atmayacağım. Balıkçı attım sadece. Rakibin tomruğumuzu çıkarttırması için çok fazla kartı var. Yani bir sürü bait kartı var. O yüzden sadece avcı atacağım. Hem de geriden attım. Dibine bırakmadım direkt. Bunu elektro atalım. Bir tanesi mecbur vuracak. Kule canlarını falan eşitlemek amacıyla yaptım. Tamam. Buna da tomruk bırakmıyorum. Şimdi aslında sağdan Kraliyet Devi çıkabilirim. Hani soldan hayalet falan gidiyor ya. Tamam. Prenses attı arkadan. Tamam. 3 iksir daha kullandı. Kraliyet Devi'ni biz bırakalım. Şimdi o prensesi oradan almamız lazım. Tahmin edecektir diye düşünüyorum. Yok, etmiyor. Tamam, balıkçı atalım. Şimdi. Evrimli avcımız da döndü bu arada. Burada yakalayabiliriz belki rakibi. Tamam, sadece elektro. Sola da iskeletler. Başka bir şey atmayacağım. O duvar yıkıcı da patlayacak. Tamam, Kraliyet Devi'ni döndürdük. Tomruk. Bir de hayalet atalım. Büyük ihtimal yakaladık. Yok, yakalayamadık da bayağı vuracağız buradan. Tamam. Ben vallahi istediğim hasarı çıkardım. Yani öndeyiz sonuçta. Balıkçı atacağım. Prenses gelebilir diye. Veya avcı atalım daha iyi. Balıkçı böyle daha hayırlı oldu değil mi? Arkadan hayalet. Soldan bırakmak istemedim açıkçası. Bu baskı biraz saçma oldu. İskeletlerle yetineceğim. Balıkçıya atalım böyle. Evrimli Valkyrie döndü büyük ihtimal. Sola Kraliyet hayaleti. Sağdan Kraliyet Devi. Bir yerden çıkaracak aynen. Lan balıkçıyı daha iyi kullanabilir miydik? Tam hayalet de soldan güzel vurdu. Avucum elimde. Bir yandan hayalet de elimde de. Tamam, arkadan hayaleti attım. Fena baskı kuruyor bu arada ha. Baskı kurmayı biliyor. Hasar da şu an önde neredeyse. Önüne yani geçmeye başladı. Psikolojik olarak da geçiyor ama. Tamam, hayalet şu an öne geçecek mi? Yok. Tam öne geçmiş bu arada. 13 hasar önde. Kraliyet Devi.
Arkadaşlar sabırla oynarsak alırız. Tamam, çeteyi de güzel çıkardı. Ne yapacak? Buna sadece hayalet. Bir şey diyeyim mi? Şu an sağda kartlarımız var. Soldan da Kraliyet Devi atacağım biraz sonra. Avcı da yaşayacaktır. Kraliyet Devi'ni bastım. Evet. Valkyrie'yi sağdan çıkardı ya. Bence oyun bitti burada. Yıldırımı atalım. Tomruğu zaten ya bitti oğlum. Çok şey yapmaya gerek yok. İyi oyundu. Maç uzadı biraz ama olsun. Güzel maç geçti. Evet. Boss geldi. Bakalım kim daha iyi. Patron falan. Hayırdır oğlum. Tamam, Elektro başladım. Rakipte de Elektro ruhu var. Hayaleti bıraktım. İnternet biraz hızlı geldi. Bu yeni çıkan şeyi oynuyor. Güç madenci, yavru ejder falan filan. Elektro ruhu da bırakacağım. İskelet atabilir. Bu yüzden Tomruğunu çıkartsın. Aynen. Bakın 2 iksir rakibe kullandırdık burada. Oo, güç madenci de yanlış attı. Avcı. Tamam, avcı bir tane vurabildi ama olsun. Bir vuruş bir vuruştur. Balıkçı atacağım. Şimdi atalım. Biraz pozisyonu bekledim. Ne yapacağını görmek için. Şimdi arkadan aslında Kraliyet Devi gene çıkabilirim. Eğer gelirse hayaletim var. Tamam, şimdi büyük ihtimal domuzcuklar gelecek. Hayaleti bırakalım. Bir de tomruk. Şu an başka bir şey atmayacağım. Şimdi sağdan iskeletleri atalım. Balıkçım da elimde bu arada. Güç madenci için. Tamam, şimdi attım. Oğlum güç madenci ne kadar hızlı vurdu. Neyse, kuleye vuracağız en azından. Bir tane daha. Süper. Amacım buydu ve bayağı zordu yani. Şimdi köprüden Kraliyet Devi tekrardan girebilirim. Güç madencisi döngüde değil. Topu atacak sadece. Yani elinde topu var. Tamam, bunu avcıya atalım. Top atmadı. Bu yüzden bence hata yaptı. Ha, bir de top bıraktı. Bayağı iksir kullandı bu arada. Ben bu arada hani elimde hayaleti tutuyorum. Ne olur ne olmaz. Bakın bunu yapmanız çok önemli. Refleksif olarak. Eğer rakip falan atak yaparsa bayağı iksir kullandı bu arada. Bu arada hayalet orada AFK gibi duruyor. Fark ettiniz mi? Neyse şimdi köşeye doğru çekelim onu. Şimdi bırakacağım. Kraliyet Devi'ni de atalım. Şimdi rakip tekrardan gelecek büyük ihtimal. Tamam, balıkçıyla böyle çekelim. Oradan yavru ejderi almak istiyorum ben. Şunlar gitsin. Şimdi avcı. Hayalet. Yıldırımı çok kötü çıkardı bu arada.
Şimdi soldan da Kraliyet Devi atacağım. Şu an kartlarımız yaşıyor. Soldan da attım. Güç madencisi için balıkçı atalım. Atacak mı? Kötü attı. Sağdan da hayalet. Bu arada rakibin kulesini almadık ama. Hadi. Tamam, yıldırım atalım biz. Rakip de atacak ya. Şimdi. Aa, bomba. Oğlum bombayı unuttum lan. Aslında var ya, engelleyebilirdim onu yani. Rakip bir iksiri kulemize aldı. Tamam neyse, sorun değil. Şimdi yavru ejderi avcı. Hayalet elimde bu arada. Domuzcuklar gelebilir diye falan. Tamam, geriden attım ben. Ortaya doğru bir balıkçı. Güç madenci çekmemiz lazım. Şöyle bir avcı. Oradan yavru ejderi alalım. Güzel attı bu arada. Hayalet. Domuzlar geliyor mu? Oo, bayağı agresif geldi. Ortadan Kraliyet Devi atsam vurur muyum acaba? Düşünüyorum. Tamam, sağdan atalım biz. Balıkçım da elimde. Elektroru. Oğlum çeksene. Çekmedi ya. Orada vuramayacağız biz. Ortadan, aha bir tane vurduk. Ortadan da atıyorum. Yetiştiremeyecek galiba. Vallahi yetiştiremedi. Tamam. Sırf bundan dolayı kulesini almış olabiliriz. Yani gecikmeli gibi geliyor ama aldık. Yıldırımı da atalım ve iyi oyundu. Şimdi son rakibimizi de bulduk. Fujiyama. Bunu da yenersek 2000 madalya olacağız. Bugünün hedefi. Bol şans atalım biz de. Niye bir daha atıyorsun oğlum? Teşekkürler. Abi direkt tazıyla başladı. Elim çok kötü de avcı atacağım yani sadece. Acaba ne yapacak? Şimdi. Balıkçıyla Oğlum o boşluk cidden boşluğa gitti. İyi oyunda atıyor bir de utanmadan. Baskıda kalalım. Hayalet. Bombacıyı da güzel çıkarttırdık. Barbarları da çıkardı. Tomruk. Kraliyet Devi'ni atsak kuleyi alır mıyız burada? Ya bunda %100 cehennem ejderi de vardır da attım gene de. Bir şey diyeyim mi? O boşluğu kaçırmazsa bizi direkt almıştı. Ben hayaleti de atacağım. İksiri kalmadı ya. Ne atabilir buna? Sarmaşık bozdu biraz. Tamam. Hayalet güzel vuracak kuleye. Güzel.
Abi bu adam tekrar tazı bıraktığında biz <laughs> ne yapacağız? Onu düşünüyorum. Baskıda kalmayı düşünüyorum. Şu an rakibin elinde barbarlar yok. O yüzden balıkçı artı kraliyet devi gireceğim. Balıkçıyı biraz geriden attım. Kraliyet devini de şimdi attım. Kulesini büyük ihtimal alırız burada. İksir harcayacak mı? Harcamıyor. Tamam, bombacıyı gereksiz çıkardı. Zaten kulesini aldık. Avcıyı bırakacağım. Biraz sonra. Bekliyorum sadece bir şey atacak mı diye. Tamam. İskeletler. Cehennem ejderini bekliyordum işte. Hayalet. Avcı. Elektro ruh. Oğlum o nasıl boşluk? Lan rezil rüsva ettin be. Neyse ben sizi maçın sonuna aktarayım. Dünyada da 2600.yüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.